Hımm.
Yani bu idrakı oturtturduğunuz zaman ona o kadar canı gönülden teşekkür ediyorsunuz ki. Ve sonra dönüp diyorsunuz ki Allah'ım ya, muhteşem bir sistem var.
Tabii canım.
Muhteşem bir sistem var. Hem o özgürleşiyor, o anlayabilir, anlayamaz. Ama siz zaten bu dört cümleyi ona gönderdiğiniz zaman, çünkü kötülük istemiyorsunuz ki. Size iyilik, yani evet kötü gibi gözüken o insan aslında en büyük rehberliği yapmış size. Bir dönün bakın, düşecektir önünüze zaten bu hafta içinde. Bu kadar duy-, yoğun duygu çalışıyoruz şu an biz. Siz farkında değilsiniz ama bilinçaltınızda çok ciddi yoğun duygular çalışılıyor şu an. Yapın.
Ben şimdi başladığını hissediyorum yani.
<laughs> Süper, şahane.
<laughs> Yani hatta böyle yarın falan bir şeyler olur hepimizde diye düşünüyorum.
Şah-, şahane, tadından yenmez.
<chuckles>
Hadi bakalım. Çok güzel, çok güzel. Zaten böyle geri